Competition now, just one question. How do we find our way back home?
Mucize yarışması.
Ha. Ah, oh, oh, oh. Ha, şimdi oraya tutun ve bırak diyene kadar sakın bırakma.
Öcüm, ne yapıyorsun sen?
Görürsün. Tutunmaya devam et.
Ama dur bir dakika bak ben...
İyi tutun.
Bak. Aa, aa, ne zaman bunu bırakayım Öcüm?
Şimdi.
Ay!
Kırıntıyı görebiliyor musun Böcük?
Evet, evet görebiliyorum Öcük.
O zaman çatlak Margaret fark etmeden çabuk kap onu.
Kaptım, kaptım.
Güzel. Şimdi aşağı getir.
Ha, eyvah. Hayır, hayır.
Bu bir mucize.
Bir de bana sor. Buna hiç ulaşamayacağımı sanmıştım. <laughs>
Evet, kesinlikle bir mucize böcek bu.
Böcük mü? Mucize böcek mi? Aha, daha neler. Bakalım daha neler duyacağım.
Bir mucize daha yapabilir misin acaba?
<laughs> Ne diyorsun sen küf küf? Ben mucize yapamam ki.
Elbette yapabilirsin böcük.
Öyle mi, yapar mıyım?
Bunu kanıtlamak için günün ilerleyen saatlerinde böcük size bir sürü mucize gösterecek. Kırıntılarınızı getirin ve buna tanık olun.
Öcüğüm ne yaptın sen? Ben mucize yaratamam ki biliyorsun.
Evet ama onlar da bilmiyor. Sadece birkaç numara yapacaksın ve eve bir torba kırıntıyla döneceğiz. Sen ayrıntıları bana bırak. Sahneye yaklaşın ve inanılmaz mucize böceki izleyin. Şaşırın, hayrete düşün ama önce paraları sökülün. Şimdi hepinizden inanılmaz mucize böcek için şöyle kuvvetli bir alkış istiyorum. <laughs> Dikkat! O bir gizem, o bir sihir. O benim en iyi arkadaşım. Mucize göstermeye hazır mısın böcük?
İyi, madem çok ısrar ediyorsun.
Hadi Böcük.
Ay!
İşte ilk mucizesi. Yoktan bir kırıntı var etti. Şimdi izleyin. O kırıntıyı tekrar yok edecek.
Patam!
İnanılmaz.
Harika, yaşasın. Harikası böcek.
İzleyin bakayım. Şimdi bu torbaya bir siyah kırıntı koyuyorum. Şimdi torbaya bir tane de kırmızı kırıntı koyuyorum. Şimdi sihirli kelimeleri söylüyorum. Abra kadabra. Frank, Fıtenk, hazır olun. Torbadaki kırmızı kırıntı siyaha dönüyor. Siyah kırıntımızsa kırmızıya dönüyor.
Karşınızda böcük, mucize böcek.
<laughs> İnanamıyorum öcüğüm, herkes bana bayıldı.
Bu daha başlangıç böcük. Birkaç mucize sonra mutfaktaki bütün kırıntılar bizim olacak. Başka mucizelerimiz de olacak dostlar.
Al bakalım.
Siz kırıntıları getirmeye bakın. Ver, ver.
Öcüğüm.
Yine ne var böcük? Görüyorsun meşgulüm.
Umarım o elindeki torbada yiyecek yoktur Öcük.
Tabii ki yok Margaret. <laughs> Daha neler? Bir şey yap böcük. Çabuk bir şey yap.
Yapamam ki. Bütün mucizeleri tükettim.
Mucize mi? Ne mucizesi?
Böcük bize bir sürü mucize gösterdi Margaret teyze. O bir mucize böcek.
<laughs> Gerçekten mi? Bu mutfakta mucize yaratabilen bir tek böcek var şaşkınlar. O da benim. Şimdi o torbayı bana verin.
Hayır. Önce böcükten daha iyi mucize yaratabildiğini kanıtla bize.
Sen bana kafa mı tutuyorsun?
Tutuyorum. Kim en büyük mucizeyi yaratırsa kırıntı torbası onun olur, tamam mı?
Güzel. Ama seni uyarıyorum Öcük. Kaybedeceğin tek şey o torba olmayacak.
Tüm zamanların en büyük, en çekişmeli mucize yarışmasına hoş geldiniz dostlarım. Onun bu kırıntı torbası için savaşmasını istediniz, o da kabul edip geldi. Ve işte karşınızda şu anki dünya şampiyonu. Büyüklerin büyüğü, ustaların ustası, Öcü'nün arkadaşı karşınızda Mucize Böcek, Böcük!
Yapabilirsin şampiyon. Sen yenilmezsin.
Şimdi de rakibine bakalım. Gökteki dev kuşlar kadar büyük ve bir karınca dağı kadar heybetli o bir mor canavar, o bir böcek yiyen ve o bir çatlak. Yani karşınızda Yüce Margaret!
Merak etme Margaret. Böcük senin tırnağın bile olamaz.
Pekala, kurallar çok basit. Her biriniz yoktan yiyecek var edeceksiniz. En şaşırtıcı mucize kazanır, anlaştık mı?
Çabuk ol Cecil. Git bana bir mucize yiyecek getir.
Mucize Zulan'dan mı olsun?
Herhalde.
Margaret sen gerçek bir dahisin patron için.
Git şu yiyeceği getir.
Ben nasıl yoktan yiyecek var edeyim öcüğüm? Yani ben mucize falan yaratamam ki.
Her şey kontrol altında böcük. Kimsenin bulamayacağı bir yere kırıntı sakladım. Yarışmada onu göstereceksin. Dur, geri gel. Aa, olamaz. Bütün kırıntıları yemişler.
<laughs> Eyvah, şimdi işimiz bitti işte.
Aha, burada kal böcük. Ben kırıntı merkezine kadar gidip hemen döneceğim. <laughs> Burası da amma sıcakmış canım. <laughs> Hadi güzel kırıntı babacığına gel. <laughs>
Evet sayın seyirciler, İlk önce Yüce Margaret mucizesini gösterecek.
Hepiniz iyice bakın. Albert'ın içinde hiçbir şey yok. Hatta öldüğü günkü kadar bomboş diyebilirim. Şimdi sihirli kelimeleri söylüyorum. Abra! Bir şeydi o. Tadam! Tada!
İşte gördünüz arkadaşlar Margaret'ın mucizevi mucizesi. Böcük acaba onu geçebilecek mi?
Margaret'in inanılmaz gösterisini bir kez daha alkışlamaya ne dersiniz ha? <laughs> Evet yaşa!
Ay, iyice sıcak oldu. Evet.
Size bir bilmecem var çocuklar, söyleyin. Ayda görülen beyaz toplara ne denir? Hı, ayak topu. <laughs> Anlamadınız mı? Ayak topu. Eyvah, seyirci zorlu.
Hadi ama mucize kısmına geç.
Hey! Bu koku da ne böyle?
Bir saniye arkadaşlar. Ufukta duman görünüyor. Acaba ne pişiyor?
Eyvah! Öcüğüm o.
Şunun koşuşuna bakın.
Seni kurtaracağım öcüğüm.
Mucize böcek böcük kırıntı merkezine dalışa geçti. Acaba sağ kurtulabilecek mi?
Hayır, gitti gider.
Zavallı böcük.
Ah ve vah.
Oo, çok yazık.
<laughs> Evet, anlaşılan ben kazandım. <laughs>
Başardım böcük. Kurtardın beni.
Evet, harika. Evet, bu şimdiye dek görülmüş en büyük mucize.
Sen buna mucize mi diyorsun? Ben bir mucize yaratayım da gör.
Tadam! İşte mucize diye ben buna derim şaşkınlar. <laughs>
Bütün suç sende böcük. Yiyeceği ortada bıraktın.
Ama ben seni kurtarıyordum Öcü.
Kurtarılmaya ihtiyacım yoktu.
Hayır efendim, vardı.
Sana yoktu dedim. Burada mucize yapabilen tek böcek sen değilsin böcek.